Balyoz almış mıydınız?
Balyoz Mahmut'taydı. İnşallah geçirmiştir.
Sağdan devam et. Işık yanmıyor lan. Hi. Merhaba.
Dur oğlum dur.
Selam canım.
Şu ilerledin ama sağda kapı vardı hemen.
Heh, şey yap.
Ha bura banyoymuş.
Ha, bunun ışığı mı lan bu? Ben de diyorum odanın ışığı.
Aa, güzel.
Vay, burada ev nerede? Ana.
Lan Mahmut sen neredesin oğlum? Bırak evi.
Buradan nereye gidiyor? Dümdüz mü geliyor? Ha tamam.
Dur şunu alayım geleyim ben. Gel lan.
Tamam tamam.
How are you? Manifest. Manifest.
Aa 2.
Show yourself.
Oo hemen başladı şeye.
What is your name? What is your name?
Gelin abi. 4.
Hop hop. Şşt.
Sikerim
Oğlum bir şeyler
Piç.
belanı ha.
artık lan.
Diablo.
Aa, Telse de cevap veriyor.
Aa, el izi var bak burada. Lambayı kapat. Aynen, telsize cevap verdi. İşaretleyeyim hemen kanıtı. Kanıt. Parmak izi. Bu. Rus telsiz cevabı. Bu poltergeist bu.
Poltergeist, Taye, Gul.
Manifest. Manifest.
Dur bakayım tuvali çizecek mi? Bekle.
Koy tuvalet. Show yourself.
Bence bunu şu araya koymak lazım.
Lan. What is your name? Show yourself.
Gitti şu an burada değil.
Show yourself. How are you? Where are you?
Neredesin?
Where are you?
Burada oyun
Gözyaşlarımız sel oldu. Where are you? Asiktir. Arkadan panik atıyor. What is your name? What is your name?
arkadan sesler geliyor ya.
Döndüm.
Yukarı kaçmış olabilir. Hadi gelin yukarı çıkalım.
Burada da oda var oğlum.
Nerede?
Nerede?
Ha burada
Gel.
Tamam, odaya gidelim. Hey. Hey guys.
bu yerde bu zamazingosu var bunun.
O ne işe yarıyor onu çözemedik ya şu.
Onu bir araştıralım. Ben de çözemedim.
Şu yatağa yatın da
What is your name?
What is your name?
Değişik.
Bu kapı ne?
Nereden çıkıyor lan?
Maria Room. Maria'nın odası. Kilitli. Maria'nın böyle odası varsa Maria intihar etmekte haklı amına koyayım.
How are you?
Gel.
Benim evim bile daha güzel lan.
Yukarı çıkıyorum.
<laughs>
Where are you?
Ha buralarda.
Ha. Aa, terse cevap veriyor.
Bakayım çizecek mi?
I am never talk to bir şeyler bir şeyler diyor. E, E, F, EMF
Bunun üst katı üst katı yok mu? Var.
Ömer M, F, EMF'ye cevap veriyor mu?
EMF burada 3 gösteriyor da. 4. Tuvali çizmedi hala.
Manifest.
Bak sikerim ben yakıyorum sen patlatıyorsun.
Manifest.
Alır gidelim. Burada yok. Gel.
Show yourself.
Yine gitti. Yukarı gitti herhalde gel.
Oğlum ışığı kapat.
Ha burada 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 şeyde. Mutfakta.
Işığı kapat piç. Oğlum telsiz atma, telsiz atma, telsiz atma buna.
Tuvali çiz.
Show yourself. Show yourself. ESG tepki vermiyor ya. Telsiz evvelde. Show yourself. Manifest.
Geliyor gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor.
Manifest.
Bir geliyor.
Manifest.
Oğlum bu evin kaç tane odası var lan?
Manifest. Show yourself. Show yourself. Lan Mahmut'a show yourself deseydim var ya ne şovlar sergilerdi biliyor musun?
Üst kata çıkalım o zaman. Hadi bakalım bir üst kata bakalım. Belki orada.
Abi telefonla işin var mı?
Şimdi bir şey diyeceğim.
Aa, ulan Emre seni adam şey sandım.
<laughs> Seni adam sandım ama adam değil
Efendim abi.
Telefonla işin var mı?
misin be kardeşim?
Ha?
Telefonla işin var mı?
What is your name?
Şu an var evet. Birazdan veririm sana.
Oğlum burada bahçe odası bile var lan. Ha bak götüm sıkışırsa üst katta buraya kaçarız. Burada ışık var.
Buralarda şey var mı ya?
What is your name?
Ektoplazmik retikulum izleri falan var mı diye bak.
Kanka hiçbir sikimi yok orada.
Aa,
Bu alt katta büyük ihtimalle.
orada takılıyor da.
Hayaletlerden ne var şimdi? Taye, Gül, Poltergeist.
Ha.
Bak buranın ışığı da çok kuvvetli. Buraya da gelebiliriz.
He bu Floresan ya.
What is your name? Abi aşağıda burada ses yok.
Abi işin bitince ben çağırsın, tamam mı?
Tamam gülüm.
What is your name?
Hayır bura çıkış.
What is your name? Show yourself.
Tuvali çizmiş mi? Yok.
Abi şimdi
Ara koridorda ya.
EMF 5 olmadı. Tuval de çizmemiş.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu dondurucu soğuk hiç olmadı değil mi? Adam hayalet geldiğinde biz dondurucu soğuğu hiç görmedik.
Yok.
Onu işaretlersek bir Thaye kalıyor, bir de poltergeist. Hayalet türlerine bakıyorum. Thaye. Zaman kavramını çarpıtabilen bir hayalet olarak bilinir. Thaye hızlı yaşlandıkça tüm yaşlar bilmem ne vesaire geç. Gençken daha agresif ve hızlı olur geç. Tuval çizimi Thaye'de diyor.
Tuvali gezdiriyorum her yere ama
Poltergeist'te de ESG hayalet tepkisi diyor. ESG hayalet tepkisi diyor.
Kanka bu telsize cevap verir diyor ya, çok konuşur muhabbeti vardı bunda.
ESG
Bu tuvali yukarı mı alsak ya?
muhabbeti hoştur. Kanka her yeri gezdiriyorum peşimde ama.
What is your name?
Aha.
Ananı sikim buradan kaçtı.
Nereden ses geldi?
<clears throat> Erkeksen, erkeksen, erkeksen show yourself.
Aşağıda yok.
Bir şey diyeceğim, ben burayı cihaz bırakmıştım. Bu cihazı kim aldı? Ananı sikerim ha senin. Bak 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 amcaya bak.
Manifest.
Neredesin lan?
Manifest.
Oğlum bu cihazı buraya kim koyuyor? Sen mi?
Oğlum ben aldım buraya ESG.
Ha konuşuyorsun diye.
Aynen. Bir şey diyeceğim.
Oğlum onu buraya koy. Burada duruyor cihaz amına koyayım. Ben bilerek buraya koyuyorum.
Oğlum burada ışık yok. Ben nerede göreceğim bu adamı?
Burada.
Hayır yaratık bu koridorda.
Koridorda şu an. Tam burada. Merdivenlerin orada. Ha, ESG tepkisi.
Manifest. Aa, tamam tamam. ESG'ye tepki verdi. Tamam. Hayaletimiz belli. Poltergeist.
ESG tepkisi var. Poltergeist işaretleyin abi.
Hadi bakalım.
Ha, sonra ne yapıyorduk?
Uçuşan zamazingoları yakalayın diyordu galiba.
Saati buluyorduk.
Oğlum burada bir tane kafa var lan. Bunu görebiliyor musunuz?
Ne kafası?
Gördünüz mü?
Hani nerede?
Aa burada.
Ora nere oğlum?
Ananı sikeyim. Patladı.
Ne diyorsun abi sen?
Oğlum görmediniz mi?
Yo.
Burada bir tane kelle asıktı. Ben nereye gidersem bana bakıyordu. Sonra bir anda bir patladı. İlk defa gördüğümüz bir şey.
Tamam, senden şey yapıyor.
Korkutucu. Tamam.
Hayalet kürelerini toplayacağız. Ondan sonra ölüm saatini bulacağız.
Herkes de
Ananı sikeyim. Ense hayalet burada.
Mahmut. Hayaleti tercih etsene. Görevleri yapalım.
Mahmut sen şu an neyle uğraşıyorsun?
Hangisi abi?
Senin ben çok merak ediyorum ya.
Poltergeist.
Hayalet avına çıkmışız. Alkollü alkollü hayalet avına geliyorsun. Nasıl imamsın ben anlamıyorum seni. Bak.
Ben birini yakaladım galiba. Geliyor bir tane daha. Onu da yakaladım. Bir tane daha geliyor.
F ile mi?
Onu da yakaladım.
Neyle yakalıyorduk lan? F ile mi? E ile mi?
E, E, E ile E.
E mi? Tamam.
Emre senin elindeki ektoplazmik retikulum camıyla ölüm saatini bulacağız.
Aynen Emre. Şu kapılara mapılara bak. Bu duvarlarda falan olabilir. Ya genelde şu.
Ha burada çiçek kalp var lan. Bu ne lan böyle?
Ne?
Bir şey aldım ben ama.
Kanka ektoplazma camıyla bakınca duvarda saat olacak. Hayaletin ölüm saati.
Kardeş.
Böyle dijital yazacak.
Burada hiçbir şey yok.
Dur ben şu göreve bir daha bakayım.
Gel şu duvarlara bak. Duvarlarda ölüm saati yazıyor.
Şuna bak Allah'ım ya Rabbim ya. Ya biz kimle ne sınanıyoruz ya.
Yukarıdan başlayalım. Tamam mı?
Gel hadi gel. Biz bakalım saat.
Hayalet küreleri, tuz torbaları, hayalet ölüm saatini bulmak için ektoplazma camını kullan. Küreler tamam, tuz torbalarıyla saati bulmamız gerekiyor.
Tuz torbasının birini ben buldum. Aa burada ne yazıyor lan? Burada ne yazıyor? Bloom. Bloom Ray mı? Öyle bir şey yazıyor. Okuyamıyorum ki amına koyayım.
Lan Mahmut gel biz seninle üst kattan torba toplayalım ha. Orada mısın?
Kanka onu siktir et. Sen duvarlara bak da saat bulmaya çalış.
Ha. Bir tanesini de ben aldım buradan.
Yok burada. Çık.
Tamam yine.
Şuraya bakalım. Burada da bir sikim yazmıyor. Çık.
Gel o zaman.
Balkona koymuşlar mı torba? Mahmut. Mahmut geç. Gel gel. Gel lan gel. Korkma oğlum. Tövbe estağfurullah.
Burada da bir şey yazmıyor.
Geç şuraya bak. Şurada romantik oturak seninle gel. Geç otur.
O zaman aşağı inelim Emre gel.
Çay getir bakayım.
Burada da bir şey yok.
Gel sen oğlum.
Oğlum işi şeye almayın ya. Makaraya almayın. Hadi gelin de şu hayaleti
Otur. Otur şuraya.
Şimdi üst kat bomboş.
bir
Şimdi
<laughs> Sen de otur şuraya tükür ya.
burada da bir sikim yok.
Torbanın biri bende.
Kardeş bu oda da temiz.
Ananı satayım.
selamun aleyküm.
Burada ha Mahmut.
Ya adam asılı adam. Alo. Bak bak bak.
Kanka değil mi?
Gidin.
Lan gelseniz aşağıya. Neredesiniz?
Oğlum torba arıyoruz. Tuz torba.
Torbalarınızı patlatırım.
Burada ha, yaratık.
Şu cihazı getir. Işık tutun şuraya. Emre duvarlara bak, saati bul çabuk sende. Bak bakalım bu tuval muhal çizmiş burada.
Kardeş burada
Hop tuval bomboş. Gel aşağıya gidelim.
saat falan yazmıyor.
Oğlum belki yukarıda yazıyordu. Sen baktın mı yukarıya saat yazıyor mu?
Lan yukarıdan aşağı indik biz zaten ya. Sizden önce yukarı çıktık.
Tamam o zaman. Torba bakalım bize. Bende bir tane var. Mahmut sende kaç tane var?
Ben bir tane bir şey aldım ama o torba mı ne bilmiyorum ki. Başka elime bir şey gelmiyor benim. Niye?
Mahmut bırak onu çabuk. Benim torbaları tutmuşsun.
<laughs>
<laughs> Aha.
<laughs> Ay, Emre'nin sesi çıkmıyor. Emre'yi aldı herhalde.
Ah,
Yok da bu odada da hiçbir sikim yazmıyor.
o torba var mıydı Emre orada?
O
Vay, dikkatli bakmadım ona.
Onlar oraya bakalım dikkatli.
parlayan bir şey yok.
Nereye kayboldunuz ya?
What is your name?
Şş, neredesiniz ya?
Gel gel. Nereye gidiyorsun gel.
What is your name? Emre saat öyle küçük değil abi.
Üst kat.
Büyük yazılarla yazıyor.
Kardeş yani onu görürüm diye düşünüyorum da
Aynen ben de.
Vallahi ara koridorda haberiniz olsun.
Yoksa gel. What is your name?
istiyorsan sağa atayım sen bak yani.
At bakayım onu bana.
Ah.
Ne oluyor lan?
Kimseye bir şey olduğu yok.
Bak şimdi. Gel böyle.
Mahmut kardeş. Mahmut şu masanın üstüne çıkabiliyor musun?
Onu basılı tutacaksın ha Raşit. Mouse at.
Kullanmayı biliyorum.
Çıkamıyorsun değil mi?
Hı.
Biliyorum biliyorum kanka.
Çıksam bir şey deneyecektim ya.
Sol. Fazla malzemeniz varsa ben alabilirim.
Bende telsiz var. Şunu atayım.
Vallahi herkeste bir tane olduğunu düşünüyorum.
Çıkar ver.
Aa oğlum burada bak Emre.
<laughs>
Burada saat.
Hani?
Ses deneme 1 2.
Aa burada duvarda. Gel buraya. Ektoplazma bak atıyorum yere.
S S. Alo.
Gel buraya. Sesin geliyor mu abi? Emre gel bana doğru gel.
Geliyor.
Yo, ben hayalette konuşuyorum.
Bak atıyorum buraya. Al onu. Bak gel şuradaki duvara bak.
Yok aga.
Yukarıda.
Ha, 5.55.
5.55.
Tamam.
Tamam şimdi.
Torbaları da bulduk.
Şimdi
Dur bakayım göreve bakıp geliyorum 2 dakika.
bak bakayım. Çırak. Gördün mü kanka?
Birader bu da öyle bir yere yazmışlar ki hiç gözükmüyor ki. Parlamadı ki ben oraya baktım kaç defa böyle geçtim baktım.
Yani biz buradan geçtik. Özellikle duvarlara bak dedim. Nasıl görmedin onu?
Diyor ki asılı saatlere canavarın ölüm saatini girin diyor. 5.55 mi dedin?
Ha, haçları ters çeviriyorduk ya.
Evet.
Duvarda gördüğünüz saatlerin hepsini 5.55 yapacaksınız.
Ben yukarı çıkıyorum. Yukarıdaki saatleri. Aa bak burada bir tane var.
Kanka buralar ışık tutundan ben göremiyorum.
5.55.
Benim ışığım yok. Saat var mı burada?
4
Duvarlara bakın saat.
1 2 3 4 5.55. Ha.
5'e 55 geçe.
Yo bu 4.55 oldu. Ha.
Duvarda resmin yok.
Tamam bu 5.55.
Aa, burada bir tane daha saat var. Şunu da 5.55 yapalım.
Burada saat var mı? <clears throat> Bunda yok.
Bu mouse'tan dönmüyor.
Elinle yapacaksın elinle. WASD ile.
Ha.
Tabii.
Arkamı kollayın.
Tamam, bu da 5.55.
İki tane mi saat var?
İki tane yukarıda ben yaptım.
1, 2, 3, 4, 5.
İki tane yukarıda yaptım ama. Üçüncü var mı bilmiyorum. Aa, oldu herhalde.
Yaptım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Salatu vesselamu aleyke.
Ne oluyor?
Çın çın ediyor burada bir şey.
Kapıdan çıktım bakayım.
No. Git bir son şeye bak bakayım durum nedir? Emre gel bize.
Diyor ki Mahmut'un kayınvalidesini getirin diyor. Ortada bir tur şemam oynasın.
Hı.
Tamam, şu an tamamlanmış. Bitti. Görev bitti. Güvenli eve geri döneceğiz.
Ee?
Arabaya gelin.
Let's go. Bu hayalet poltergeist. Arkadaşlar poltergeist'in özelliği gördünüz az çok. Yani hayalet hiç kimseye saldırmıyor.
Efendi ya. Efendi hayalet.
Efendi efendi takılıyor.
Efendi.
O yüzden böyle bir hayalete denk geldiğimiz zaman
Oy!
Aa, hepsi doğru bak. Mahmut buradan iyi para kazandın ha. İyi XP aldın.
aynen o paralarla git çatır çatır. Bak bugün bir haber okudum. Pavyonda, İzmir'de pavyonda bir tane müşteriye 284 bin TL hesap gelmiş. Bak düşün.
Pavyon mu açalım yani?
Yani ya pavyon açalım ya Mahmut kazandığı paralarla gitsin pavyona <laughs> anca kurtarır.